Çok korktuk, çok korktuk, evet, şiddetliydi ve artı e, bizim o patlamadan sonraki yaşadığımız birinci e, depremden sonra korkumuz vardı. Ayrıca e, bütün o mal mülklere, bahçelere zarar veren bir konum oluştu. Evet, çok şiddetliydi ve hiçbirimize haber verilmemiş. Bu yüzden biz hepimiz endişeliyiz. Bunun olmasını istemiyoruz. Gök gürültüsünden bile korkuyoruz normal şartlarda. Ama dünkü patlama yani normal değildi.
Deprem zannettik. Herkes dışarı çıktı yani. Öyle bir korku oldu ki hepimiz dışarı çıktık. Hatta her gün yani hani haftada iki üç kere oluyor bu yani.
Habersiz.
Köy halkı sıkıntılı yani.